Modellememizin sonuna doğru geliyoruz. Burada eksik kalan bölümleri bu derslerde tamamlanmaya çalışacağız. Bunlardan birincisi e, buradaki çatı duvarı üzerindeki küpeştelerin eksikliği. Onu box nesnelerle oluşturacağız. Bir tane box nesnesi seçtikten sonra Auto Grid seçeneğini check ediyorum ve böylece buradaki eğri yüzeyi e, baz alarak box nesnesinin oluşmasını sağlayacağım. Yüksekliğini ayarlıyorum. Snap Toggle'ı aktif ettikten sonra e, böyle durumlarda yüksekliği ayarlama problemleri yaşayabilirsiniz. Bu esnada Snap Toggle'ı S harfine basarak tekrardan pasif edelim. Ve ardından yüksekliğini tanımlayalım. Yüksekliğini burada beş santim yeterli olacak. Uzunluğunu arttıralım nesnenin. Ve tabi genişliğini arttırıyorum. otuz beş. Ön görünüşten buranın genişliğini düşüreceğim. W tuşuna basarak bu yönde nesneyi kaydırıyorum. Şimdi aynı nesneyi mirror aracımla öbür tarafa e, copy yapacağım. Az daha instance yaparsak daha iyi olur. Nesneyi alıp şöyle kopyalayalım. Gördüğünüz gibi çok ufak açıklıklar kaldı. Orada da nesneyi hareket ettirerek kapatıyorum. Ön görünüşte bu işlemleri ayarlamak daha kolay. Bu iki nesneyi tabii bir miktar yanaştırabiliriz. Bu iki nesneyi birleştirmek için önce mevcut nesnelerden birisini poly yapıyorum. Ardından attach diyerek buradaki nesneyi seçiyorum. Şimdi bir tuşuna basıyorum ve e, buradaki vertexleri çekiştirerek nesneyi şekillendirelim.
Buna da bir isim verelim. Çatı küpeşte diyelim mesela. Üst görünüşe geçiyorum. Aynı nesneyi bu tarafa, e, şuradaki duvar üzerine kopyalayarak şu şekilde kopya yapalım. Instance yapmayalım. Buna da arka, arka taraftan bakacağız. Nesne şu anda seçili. Vertexlerden tutarak bu nesneyi şöyle X, Y, X, Z pardon, X, Z doğrultusunda bunu taşıyoruz. Benzer işlemlerde buradaki üst kısımları da oluşturacağız. Bu arada şurada ufak detaylar var. Burada görüyorsunuz. Bunlar da belli açıklıklar kalıyor. Onları vertexleri çekiştirerek aşağı yönlü oturtacağım. Bu tarafta sıkıntı görünmüyor. Orbit aracımla bir daha bakayım. Bir miktar aşağı doğru indireceğiz. Dediğim gibi yan görünüşe geçiyorum bu sefer. Benzer işlemi buradaki nesne üzerinde yapacağız. Yanlışlıkla bazen e, C T R L Z yapıp da işlemi geri alırken X tuşuna eliniz değebilir. Bu durumlarda paniğe gerek yok. Tekrar C T R L tuşuna bastıktan sonra X harfine basarsanız e, export modundan çıkarsınız. Burada box nesnesiyle oluşturacağız. Snap toggle üzerinde orta noktaları yakalayalım. Midpoint.
Orta noktadan yakaladım. Nesnenin yüksekliğini tanımlamak için yine serbest bir şekilde bırakıyorum mouse'umu. Genişliğini otuz beş yapmıştık. Yüksekliğini beş yapmıştık. Hatırlarsanız. Yan görünüşten bakalım. Nesneyi poli nesne haline dönüştürüyorum. Ve buradan yukarı doğru alıyorum. Bu arada buradaki vertex'i baştan şu şekilde dik konuma gelecek şekilde taşıyalım. Yüksekliğini de ayarlayalım. Bu yönde de uzatalım. Şimdi artık mirror aracımı kullanarak benim bir kopyasını alabilirim. Şimdi burada iki nesneyi tekrar attach yapalım, birleştirelim. Üst görünüşe geçelim. Burada şurada ufak bir açıklık kaldı gibi. Ee, bunu duvarlarımızı seçerek düzeltelim. Yan görünüşe geçiyorum. Tabii nesne şu anda grup halinde. Buradaki duvarları seçiyorum. Duvar nesnesini daha doğrusu. Şuradaki detaylara bakalım. Şu şekilde durursa problem olacak mı? Tabii bunlar çok ufak detaylar. Onu da belirteyim. Aynı işlemi bu tarafta da yapalım. L tuşuyla ardından Z tuşuyla yanaşıyorum. Buradaki vertexleri seçip yukarı doğru kaldırıyorum. Ve ardından küpeşte olarak seçtiğim nesneleri seçiyorum. Bunları uç kısımları seçtikten sonra şu şekilde e, tamamen skala aracını kullanarak, yani R tuşuna basıyorum. İkisini bir anda simetrik bir şekilde yukarı doğru alıyorum. Sonra W tuşuna basıyorum ve yine simetrik bir şekilde aşağı indiriyorum.
Tabi arka tarafta da o işlem gerçekleşti. Üst görünüşe geçiyorum şimdi. Ve Shift tuşuna basılı tutarak nesneyi kopyalıyorum. Şu anda sarı renkte olduğu için kopyalama işleminde sadece vertexleri kopyalıyordu. Ee, nesnenin alt seçenekleri seçiliydi. Poli nesneye geçtim. Tıklayarak, yani gri renge dönüştükten sonra nesneyi rahatlıkla artık kopyalayabilirim. İstenç olarak kopyala. Buradaki küpeşteleri bu yolla modellemiş olduk.